Şimdi Nissan'ın fiber parçalarının montajı için karlıkçı Halil'e geldik.
Kendi tarlan değil de tarlaya yardım et.
Anahtar bende. Elimde kalmış.
Video çekiyor. Kaçlık bu? Onluk mu? Hani burada yer yok diyor.
Arka tampon. Kanka bunun alttan somunu yapmamız lazım herhalde galiba.
Sonra nasıl tutacaksın aşağıdan abi? Soruyorum ben sana. Anlat bana, ben de seni dinliyorum.
Dur abi şunu bakalım. Bundan sonra fibercimiz burası.
Bırak. Getir onu. Bu. Var mı? İyi bak, sen de. Tamam. Abi arabayı bir yere al.
Tamponun altlarına bal peteği ızgaralardan yaptırdık.
Mert uzun civata getir. He? Ne yapayım abi adam? Evet. Tutacağın noktayı gördün mü? Aynen. Ömer Bey. Efendim. Bir dakika bakar mısınız beyefendi? Efendim İbo abi. Şunu tutar mısın? Bas şöyle, iyi bas. Şu köşeyi iyi. Bak bak, bas. Bas ya. Şöyle durduğu zaman sana mesela iyi bas oğlum. Evet. Nerede lan abi? Abi. Video mu çekiyor abi? Gel gel, video sonradan işi gel. Yalandan tutarmış gibi yaparız taktıktan sonra. Şu an sana bir zararı var mı?
Bana hiçbir şey zarar yok.
Şu an kapı sürtmez, tamam mı?
Tamam, bana zarar yok.
Çek bakayım kapıyı. Şurada az bir yere alıştıracağım bir.
Yok, on numara.
Tamam mı? Şu vuran ne?
O kapının şey, şeyinin, e, kilidin karşılığının plastiği düşük.
Kapının kendi mi? Tamam. Sana bir kalem zımpara taşını getir.
Bana bir zararı yok.
Şimdi ben bunu...
Sen okey diyorsan okeydir.
Okey. Şöyle iyi bak.
Evet.
Şurada bir set var. Bu seti aldığım zaman sorun kalmayacak.
Tamam.
Öyle mi?
Tamam mı?
Tamam ustacığım.
Çiçek.
Çiçek.
Bir tut, dur çok az aşağı. Yukarı doğru hafif kaldır. Sürükle, sifon aşağıdan git. Sürükle. Dur. Çok kaldırma. İyidir. Çok kaldırma. Senin işin bitti, dur. Ömer.
Efendim abi.
Ömer.
Efendim abi.
Dur şuradan.
Nerede tuttum abi? Şuradan mı abi?
Abi şuradan bir tane bastır ha. Bir tane deneyeyim, ondan sonra bastır.
Sert bastırıyorum bak.
Dur bakalım.
Sana bastığım gibi bastım. Annem nefesini nasıl? Annem ne oldu? O gün maske yaptırdım. Ben maske yaptırmam sen abi yaptırdı.
Evet, abi ondan ne kadar
Sonra abi öyle şey ben maske yaptırdım abi senin.
Annem dedi biliyor musun? Abi yaptırma dedi. Ben dedim kaç lira istersen abi yaptır.
Mal şeyle aldırsaydın, makineyle aldırsaydın ya.
Bırak.
Ya da sen de ya çakmakla yakaydın.
Defol, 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 defol. Gel oğlum. Bak şuradan aşağı doğru bak. Ben elleme. Şuradan bas bas. Aşağı doğru. Heh böyle tamam. Aşağı doğru. Lan bak bakayım öbür taraftan arkasından kaç tane delik var.
İki, iki ya da birdi ya. İki miydi? İki, bir tek galiba ya.
Bak. Bir.
Bir mi?
Bir ise bir. Boş tane. İçeri. Lan. Yok hiç bak. Var ya. Nereye gidiyorsun lan? Yukarı. Yukarı değil yani. Hadi Ömer şuralar toplayın da.
Aracın montajı bitti. Sadece sis farları kaldı. Ee, sis farlarının da arkadan kablosunu uzatıp şey sis diyorum, sinyaller kaldı. Şu an arabanın üzerindeki eski sinyaller Toyota'nın sinyalleriydi. Bunun orijinallerini siparişini verdim, gelecek. Onlar gelene kadar muayene vesaire için diğer sinyallerle idare edeceğiz. Ee, ön ızgara, şu ızgara, ızgaranın montajı ve diğer parçaların montajı için toplam iki bin beş yüz T L ödedik. Şimdi gelelim bizim ee, bu iç dirim parçalarına. Malzemeyi taktık. Güzel oldu şekil şemal itibariyle, fakat malzemelerimiz ee, şey Biraz hassas olmuş. Takarken şurası kırıldı. Şu bölge. Şurası da kırıldı. Çerçevesi şuradan kırıldı. Şu malzeme şuradan şöyle kırıldı. Bunu kestik. Ee, yani geldiğinde kırıktı zaten. Üst tarafı kesip birleştirip yapacaktık. Tam yerine oturmadı. Şu da kırıldı. Bunu basan arkadaş ee, Gökay yeniden basacağını söyledi. Bu malzemeleri bin yedi yüz elli liraya anlaştık. Ayrıyetten kapı iç çerçeveleri de var. İki taraf için. İki tane de şu şeyler var. Hmm, beynin kapakları var. Bir o tarafa bir bu tarafa. Beynin kapaklarını daha denemedim. Onlar da çok zayıf bir malzeme. Muhtemelen onlar da kırılacak. Ben onlardan bir şablon çıkartıp kesip biçip ayarlayıp e, Gökay'a yeniden göndereceğim. Ona göre daha sağlam, daha kalın bir malzemeden basacak. Şu malzemeler de aynı şekilde. Şu malzemenin kalınlığı iyi aslında ama yine de hiç esnemediği için yerine tırnakları tam iyi denk gelmiyordu. Oturttururken kırıldı burası. Bakalım yeniden yapacak. Şu an görünüş itibariyle bu şekilde olacak. Şu da bizim uygulamamız. Burada işte hararetimiz, yağ sıcaklığımız, yağ basıncımız, turbo basıncımız, işte e, kilometre sayacımız, vitesleri vesaire gösteriyor. Bu paneli ayrıyetten de şöyle değiştirebiliyorsunuz. Şöyle. Bu Köksal'ın bana bulmuş olduğu bir uygulama. Buradan da değiştirebiliyorsunuz. Daha farklı farklı şeyleri de var. Bir tane de bizim şöyle EcuMaster'ın kendi şeyi var. Uygulaması. Bu daha sağlıklı çalışıyor aslında ama bunun da görüntü olarak şey değil. Ne oldu la? Ha, şey. Kontak açık olmadığı için beyne bağlanamıyor. Bu aslında daha e, net bir veri gösteriyor. İşte devir, e, akü, yağ basıncı vesaire. Hepsini burada görüyorsunuz. Yağ sıcaklığı. Ee, bunun da şöyle farklı ekranları var. Fakat buna keşke o ilki gibi daha düzgün bir şey yapılmış olsaydı gösterge daha şık dururdu en azından diye düşünüyorum. Neyse bu şekilde kullanacağız artık. Şu malzemeyi de sağ olsun boyacı arkadaşlar bunu Astar'da ilk o kasap var ya, kasabın yaptığı iş ya da fibercinin yaptığı iş bilmiyorum. Buraya astar boyası gelmiş. Bunları çok uğraştım, temizleyemedim. Ee, bunu profesyonel bir yardım alacağız. Bunun için bizim yapacağımız iş değil sanırım. Bir boyacıya götüreceğim ya da soft kaplamaya gönderebilirim. Şu tuşumuzu Alican kaybetti. Ee, şu tuşlar bulundu. Ama gerisi hala kayıp, hala yok. Mesela şu malzemenin şu kapağı yok.
Şu yan ızgaralar yok. Vesaire vesaire. Neyse şimdi göğüsle ilgili yaptıklarımız bu kadar şimdilik. Şu tuşları İngiltere'den bulduk. Onlar gelecek. Şu direksiyonun üst kapağını Gökay yapmış. Onun montajını yapacağız. Bizim geriye çok bir şeyimiz kalmadı ya. Geriye sadece ince ayarlarımız kaldı. Bir de aracın şanzımanını tekrardan söktüreceğim. Diferansiyelle şanzıman birbirine çok uyumsuz kaldı. Vitesler çok kısa. Şöyle söyleyeyim, birde otuz dört otuz beş yapıyor. ikide altmış yedi yapıyor. üçte yüz on yapıyor. Neyse şimdilik görüşürüz.